Şimdi Vedat Milor'la bir Mehmet Yaşin karşılaştırması var Sunay. Gitmelisin yani. Burada anlatmaz çünkü e, şey seyircisi azalır.
<laughs> Yok aşk olsun. Yok estağfurullah, öyle bir şey olur mu canım ya?
Dışarı takım verilmez.
Müthiş bir şey abi.
<laughs>
Sanayi sitelerinde öyledir ya, otosanayi
Hepimiz hayır yıl...
Ya şimdi ya geçen şunu söyledim ben.
sitelerinde dışarı takım verilmez. O sahnenin büyüsü başka.
Abi YouTube'a girer bakarız ya.
Evet.
Gurme, progr gurme programları var ya, çok hepsi birbirinden güzel.
Orada yok abi. Çekmiyor.
Ama iki tane favorim var. Yani şimdi bunlar bir de daha eski diğerlerine nazaran moda olmazdan önce eski Mehmet Yaşin'in programı Anadolu'yu gezdiği, bir de Vedat Bey'in İstanbul'da yaptığı. Ee, hoş Vedat Bey de Anadolu'ya gidiyor ama e, tabii Mehmet abi kadar tecrübeli değil. Anadolu'da zorlanıyor. Onu anlatıyorum. Ee, Mehmet Yaşin'in programını dedim ki çocuklara izlettirin. Çünkü eğer çoluk çocuk yemek seçiyorsa bir emsal olarak Mehmet Yaşin'i izlesin. Çünkü maşallah hiç yemek seçmiyor. Yani hedik veriyorlar yiyor. Kete, kete veriyorlar yiyor. Bütün Anadolu'yu geziyor. E programın adını da dedim bir zahmet değiştirin. Çünkü yani lezzet durakları değil. Doya doya Anadolu. Ya kardeşim bir de, ya şimdi mesela, şimdi mesela programa büyük bir ihtimalle biz mesela hani belki de aç ya da tok geliyoruz şimdi.
Tıka basa Anadolu.
Onun programına giderken büyük bir ihtimalle aç gidiyor. <laughs> Her halinden belli. Ya şimdi sucuk reklamı çocuğumuza sucuk özendiriyor diyorlar ya. Ya bu tekrarı var gece ikide. ikide izliyorum Mehmet Yaşin'i, diyor ki gece ikide. Manisa'ya gelirsiniz bu kebabı yiyin. E kardeşim gece ikiye gelmiyor. Vicdansız. Ama yani e, izlemeyen de takip etmeye başlıyor da e, kaçırılacak şey değil yani.
Çok güzel.
Kültürel bir hizmet.
Evet, karşılaştırması çok güzel. Vedat abi de çok şey, zarif, böyle bir İstanbul beyefendisi.
Tabii zarif, o, zarif olduğu için Anadolu'ya git.
O Anadolu'ya giderse ne olur?
Mehmet Yaşin kadar şey olmuyor. Anadolu'da hakim olamıyor konulara. Çok kibar olduğu için zorlanıyor. Yani kürekle ağzına pide verdiler bir kere. Böyle, <laughs> böyle kala kaldı yavrum yazık. Ama Nişantaşı'nda estiriyor. O bölümü rahat.